Kimse ödemesin. Peki ya o bank? Bundan memnun musun? Mutluyum. İyi. O zaman ikimiz de mutluyuz.
Miras korumacılığının üç kahramanıyla tanışma fırsatı buldukları harika bir hafta geride kalıyor.
Neil Heldridge'i ziyaret etmek tam anlamıyla bir eğitimdi. Ve gerçekten de işinde iyi olan birini ziyaret ettiğinizde yapmanız gereken tek şey susup dinlemek. J.E. Matthews. Orası 200 yıl öncesine gitmek gibiydi. O günü ne kadar sevdiğimi anlatamam. Zamanda geri...
Etmek, öğrenmek, iyi bir kariyer yapmak bizim de hedefimizdir. Şimdi senin de hedeflerinin peşinde diğer Avrupa ülkelerine doğru yola çıkmak, değerlerini anlatmak, oradaki kültürleri tanıma ve karşılıklı zenginleşme vaktin geldi. Jean Monnet Burs Programı ile kariyerin için kurduğun hayallerin artık gerçeklerin olabilir. Avrupa Birliği tarafından finanse edilen Dışişleri Bakanlığı Avrupa Birliği Başkanlığı tarafından yönetilen Jean Monnet Burs Programı yeni bursiyerlerini arıyor.
Hurda avcılarında Drew ve Vicky ülkenin en eski tabakhanesinden kalıntıları kurtarmak için sıkı pazarlık ediyorlar.
Hepsi için 700 sterlin alalım.
Biraz düşük olmadı mı?
Yüksekten başlamayacağım.
Mükemmel bir klasik için tartışıyorlar.
Bunu istemiyorum.
Ama ben çok sevdim.
Geç kaldım değil mi?
Ve rekortmen bir kemik yakalıyorlar.
Bu da ne böyle?
Bu benim favorim.
Bu bir kunduz.
İngiltere'nin en eskisi. <laughs>
Drew Pritchard İngiltere'nin önde gelen antika ve hurda avcılarından biri.
Harika görünüyor değil mi? Harika bir şey.
Pazarlık ve hızlı alsat kraliçesi Vicky Nutt'ın yanı sıra
Hepsi 275. Tamam, alıyorum.
yıpranmış ve harika her şeyin aşığı Alistair Vibert'le
Temizliğe ihtiyacı var. Sen temizle, ben satayım. Tersini yapabilirler.
ve 30 yıllık birikimiyle birlikte
Oradakiler ne Drew? Değirmen arabaları.
yola çıkıyorlar.
Üç kademeli akrobat. Nadiren bulunur.
Şimdiden eğitime başladık.
Drew bilgilerini, deneyimlerini paylaşıyor.
Beni hemen al fiyatı olması gerekirdi. Sanmıyorum.
550 Drew.
Bugün Amazing Wonders'tan Rob'u görmek için Kinley'e gidiyorum. Son dükkanı olan o harika değirmen diğerleri doldu. Çok iyi biliyor. Ulusal haberlere çıktı. Evet, evet. Güzeldi ve yakışıklı. Dükkanına taşındı ve eski bir bilardo salonunda yaşıyor. Sanırım sen ve o ruh ikizi olabilirsiniz.
Dükkanının nasıl göründüğünü çok merak
134 lira 99 kuruş. 375 gram Kent Elegant Bayram Şekeri 84 lira 99 kuruş. Üstelik Ramazan'da sepetine ek 250 TL indirim.
Hülya bir oda için gecelik 3700 lira ödüyor. Fena sayılmaz. Ebru aynı oda için 2750 lira ödüyor. Nasıl mı? Trivago dünya çapındaki yüzlerce rezervasyon sitesinden fiyatları karşılaştırır. Bu sayede oteliniz için daha iyi fırsatı bulursunuz. Otel mi? Trivago.
Bu bayram BİM'de Şilem Diamond bütün fındıklı dolgulu gofret 189 lira. Eti Karam bitter çikolatalı Magnolia 100.
Üstünü cilala veya yeni bir parça koy. İşte oldu. Çok havalı bir karakterde teşhir masası.
Neden
Ortası biraz daha büyük.
O daha iyi.
Oh, bu daha iyi.
Ortada silindirler var. Farklı burada.
Evet. Bunun da potansiyeli var.
Bu masalara ne kadar çok bakarsam yeni dükkanda benim için bir iş görebileceklerini o kadar çok düşünüyorum.
Bunlara ne istiyorsun?
Ağırlıklarına bak. <laughs> Ağırlıklarına göre isterim. Bence 100 sterlin eder.
Peki ya o?
O da 50.
İkisi için 150.
İkisi için.